Çok derin kar var. Yolda gördüğünüz gibi küreyerek gidiyoruz. Arkadakiler gelemiyor herhalde.
Kalkıyorlar burada. Evet arkadaşlar, bu Pajero farkı. Motor sesini de duyuyorsunuz şu an.
Koçum benim ya. Yol gözükmüyor.
Farlar gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an farlar kapandı.
Kardan farlar kapandı şu an.
Gece görüşünden bu.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bir yerde dur, farlarını açalım.
Açılır açılır o. Koçum benim be.
Yuhu!
Şu farları temizleyeyim ben.
Güzel. Evet. İhsan gelmiyorsunuz mu? İbo mu kaldı?
Hepsi kaldı. <laughs>
İbo kalmış. Yani bu şey denir buna. Kendi kendine giden araba.
Yolu çek.
Anlayamadım.
Şu an biz de zorlanıyoruz. Kar çok olduğundan dolayı. Oo, nereye girmişiz biz? Evet, biz de kaldık.
Hiç, hiç, hiç zorlama, hiç zorlama.